Hangisi uykuyu çok sever? Hangisi çok para harcar? Hangisi çok süslenir?
Kararsız kaldı. Ah.
Hangisi çok huysuz? En çok hangisi seni sinirlendirir? Hangisi telefon kolik? Hangisi titizlik abidesi?
Adam en çok bekar kızından bıkmış, onu yapıyor.
Hangisi en dağınık? En çok laf dinleyen hangisi?
Bütün, bütün pislik Rabia'dan çıkmış.
Hangisi güzel yemek yapar?
Yavaş baba, bunu kırılacak.
Cadı oldu bir anda hepsi.